Şut! Ve kaleci Şirin!
Şuna bak ha, panter gibi.
Hakikaten ya Şirin, sen neymişsin be?
Allah Allah.
Mehmetcan! Mehmetcan! Bu çantayı al buradan. Geçen gün Müzeyyen'in yeğenleri geldi. Oynarken havayı uçuracaklardı ortalığı az daha.
Şaka malzemeleri mi? Tabii oğlum, cephanelerimiz.
Niye eve götürmüyorsun ki çantayı?
Sonra annem bulup canımı okusun değil mi Fettah?
Şirin!
Efendim anneciğim.
Kızım, bankaya kadar gitmen lazım. Bizim işimiz başımızdan aşkın.
Olur.
Al şu faturayı. Şu paraları da koy cebine, düşürme, tamam mı?
Tamam anneciğim, merak etme sen. Mehmetcan, siz de benimle gelsenize. Tek başıma gitmeyeyim. Bana uyar. Bana da uyar.
Oho, o kadar yolu kim yürüyecek?
Oyun bozanlık yapma Fettah. Hadi yürü.
İyi iyi tamam.
Çocuklar kendinize dikkat edin, tamam mı?
Tamam anne. Telefonun kapandı. Nereye karıştın? Bu seni aradım, evden yok. <laughs> Fettah, bak tam sana göre bir iş ilanı.
Sıfır beden bay bayan manken aranıyor. Sen benimle dalga mı geçiyorsun şimdi? Fettah öldürün yalan mı?
Bakın son kez anlatıyorum. Dikkatli dinleyin. Seda, 2 dakika makyajı bırak da beni dinle. Bankaya gidiyoruz, soyguna. Sen Rus sürüyorsun kızım ya.
Ne ya, tamam ama abarttım, bitirdim işte.
Önce bir şeyler mi yeseydik şef?
Bankaya gidelim, şube müdüründen rica ederiz, sana dürüm söyler. Uyar mı?
Şahane olur.
Lan sana bir tane çakarım, görürsün tıkınmayı hayvan herif. Dinleyin beni. Sen güvenlik görevlisini hallediyorsun. Seda ile ben de kasayı boşaltıyoruz.
Anlaşıldı abi.
Şans öpücüğü yok mu?
Olmaz mı?
Üf, 2 saat bekleyeceğiz ya. Azıcık sabredin ne olur. Biz niye geldik ki zaten? Ne oluyor Fettah?
Karnım guruldu. Buralarda tuvalet var mıdır?
Sor abi.
Şef, ben arabada kalıp sizi beklesem olmaz mı? Filmlerde hep öyle oluyor ya.
Öyle oldu. Polis ilk iş kapıda bekleyen salağa enseliyor geri zekalı. Hadi yürü. Hadi aşkım acele et.
Geldim aşkım, dur tamam.
Baba, orada tuvalet var mıdır?
Ne yapacaksın tuvalette?
Ne yapacağız? Göbek atacağız. Ne yapalım tuvalette?
Olmaz. Buradaki tuvalet sadece personele ait.
Ama baba çok kötü ya.
Beni ilgilendirmez.
Artiste bak ya. Bir 15 dakika sabret Fettah.
2 saattir sabrediyor. Tut tut nereye kadar?
O kadar kötü müsün be Fettah? Dün akşam ne yedin?
Kuru fasulye. Hem de 2 koşana.
Ya yuh be abi.
Kimse kıpırdamasın! Kimse kıpırdamasın!
Herkes olduğu yere.
Eyvah, soygun yapıyorlar.
Hepsi senin yüzünden Şirin.
Ya benim ne suçum var ya?
Biz neden buradayız?
Sakin olun, hallederiz.
Kimse kahramanlık yapmasın! Akıllı olacaksınız, anlaşıldı mı?
Çık dışarı, çık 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 çık. Dur çık. Ben bankanın müdürüyüm. Yürü. Yürü.
2 saattir biz de seni arıyorduk. Seslensene hıyar.
Yürü.
Gel buraya.
Çök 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 çök.
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Bu saatten sonra hepiniz bizim rehinemizsiniz. Kimse yerinden kıpırdamayacak. Kimse lafımızdan çıkmayacak. Anlaşıldı mı?
Yaktı bizi Şirin, yaktı.
Şunu gördün mü?
Soygun ihbarı.
4. bölgedeki banka şubesi. Nusret Amir'e hemen haber ver.
Alın şu torbaları. Boşaltın kasaları hadi.
Bakmayın oğlum.
Hadi.
Şirin titriyorsun. Çok korkuyorum Mehmetcan. Yok yok, ben yanındayım.
Ben de çok fenayım ha.
Korkuyorsan elinden tut be Fettah.
Korkudan değil, çok tuvaletim var. O yüzden fenayım.
Önce ekip şu an şubeye gidiyor.
Biz de acele edelim. Hızlı olalım çocuklar. Hadi çabuk çabuk çocuklar. Acele edin. Amirim. Çabuk.
Aşkım. Kasa.
Kalk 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 kalk. Seninle işimiz var, yürü.
Sakın abuk subuk bir hareket yapayım demeyin. Yakarım.
Aşkım ha? Demek bu ikisi sevgili.
Şimdi sıra sizde. Üstünüzde ne varsa bu poşetin içine koyun. Takı, altın, telefon, cüzdan, para ne varsa. Hadi, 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 hadi. Hadi. Eller havaya, hadi, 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 kalk, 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 kalk. Hadi, yürü, hadi. Hadi, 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 ne varsa. Koy, ver, ver, ver. Ver onları, koy, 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 koy. Hadi, doldur, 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 doldur. Doldur. Ağlama bacım. Bak çocuğu da ağlatacaksın, bir şey olacak. Bizim seninle işimiz yok.
Bacım ağlama.
İşine bak işine. Arkadaşlık yapmaya gelmedik buraya.
Tamam abi. Sakın kımıldama. Sizde para yok mu?
Öğrenciyiz biz abi.
Ha tamam, bu seferlik öyle olsun hadi. Hadi hadi çıkart, çıkartsana.
Aç şu kasayı.
Uzun ve karışık bir şifresi var. Ezberimde değil.
Hafızanı tazelememi ister misin?
Tamam.
Ha?
Tamam hatırladım tamam.
Tekrar ediyorum. Beykoz bölge tüm ekiplerin dikkatine. Nusret Amir konuşuyor. Acil kodlu anons. Tüm ekiplerin acilen olay yerine intikal etmeleri bekleniyor. Soyguncuların kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. Silahlı olabilirler. Herkes dikkatli olsun. Rehineleri tehlikeye atmak istemiyoruz.
Şu işe bak, süper film gibi.
Ben çok sıkıştım. Altımı yapacağım valla.
Ya biz canımızın derdindeyiz. Sen hala neyle uğraşıyorsun ya? Mehmetcan kurtulacak mıyız? Merak etme Şirin, ben yanındayım. Kurtulacağız burada.
Şef.
Ne var?
Tuvalete gitme hakkımı kullanmak istiyor. Güvenlikçi arkadaş izin vermeydi. Sen anlayışlı bir abimize benziysen.
Kes lan, altına yap.
Nihayet. Doldur şunu. Doldur.
Hadi be kızım, ne kasaymış be.
Sinan! Duyuyor musun şef?
Polis. Allah kahretsin, ne çabuk geldi bunlar.
Karşıdan geçin hadi. Buradan burada olay var. Hayır hayır karşıdan geçin hayır. Bakın arkadaşlar karşıdan geçin, olay var burada. Lütfen karşıdan geçin. Açılın, açılın, açılın.
Geldikçe geliyor namussuzlar.
Çok kalabalıklar şef.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Kaçalım.
Araba arkada kaldı, kaçamayız. Mecburen rehineleri kullanacağız.
Şef.
Ne?
Tuvalete gidebilir miyim?
Sus be, sus!
Şef.
Ne?
O paraları artık hapiste kullanırsın.
Bunlar nereden çıktı?
İçeride 3 kişi görebildik amirim. İçlerinden birisi bayan olabilir.
İçeride kaç müşteri var?
10-15.
Tamam. Sen bana hemen bu şubenin telefon numarasını
Emredersin. 195.
Bunları aç, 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 aç.
Aç şu telefonu. Aç şu telefonu.
Alo.
Ben Emniyet Amiri Nusret. İçerideki soygunculardan biriyle görüşmek istiyorum.
Polis sizinle görüşmek istiyor.
Ne var?
Dışarıyı görüyor musun?
Kör değilim.
Buradan çıkabileceğine aklın kesiyor mu ha?
Sen içeriği görüyor musun? Burada en az 20 kişi var. Eğer adamlarını alıp gitmezsen her 10 dakikada birisini öldürürüm. Dağılın, defolun.
Of, çok sıkıştı, patlayacağım.
Vallahi altını yapacaksın tam zamanı. Kimse ayıplamaz. Mehmetcan bir şey yapıyor.
Şef!
Ne var?
Bir şey hatırlatabilir miyim?
Söyle.
Banka soymanın da bir raconu vardır. Soyguncular çocuklara ve kadınlara dokunmazlar. Hatta çocukları hemen bırakırlar. Bu durumda biz gidebiliriz değil mi?
Otur yerine gelirsen çok pis çarparım.
İyi be iyi.
Siz de kıpırdamayın.
Yemedi değil mi? Yemedi. Şimdi ne yapacağız? Demin bunları polis aradı. Birazdan pazarlık başlar. Bize ne? Görürsün şimdi.
Şef, ne yapacağız?
Polisle anlaşırsak çıkabiliriz. Sabredin biraz.
Hani sorun çıkmayacaktı Adem?
Kes sesini. Bir de seninle uğraşmayayım.
Şşş, sorun yok. Ben buradayım.
Sayın seyirciler, yaklaşık 20 dakika önce arkamda görmüş olduğunuz banka şubesi maskeli ve silahlı kişiler tarafından soyulmak istendi. Soyguncular hala içeride ve şube arkamda görmüş olduğunuz gibi polis ekipleri tarafından sarılmış durumda.
Ramazan!
Ne oluyor Müzeyyen?
Ramazan koş!
Ne oluyor Müzeyyen?
Koş!
Gelen ilk bilgilere göre şubede 10-15 kadar banka müşterisiyle 8-10 kadar banka personelinin rehin alındığını öğrenmiş bulunuyoruz.
Ya biz çocukları bu şubeye göndermedik mi?
Şimdi Mehmetcan çocukların hepsi içeride Ramazan. Elleri silahlı dediler baksana.
Alo. Alo Ali Bey.
Televizyonu yeni açan izleyiciler için tekrar etmekte fayda var. Arkamda görmüş olduğunuz banka şubesi dakikalar önce maskeli ve silahlı kişiler tarafından soyulmak istendi.
Açtı mı?
Silahlı diyorlar Ali. Delirtme beni. Görüyorum işte silahlı diyorlar.
Tamam Sinem, Allah aşkına bir sakin ol, panik yapma.
Ya nasıl panik yapma? Oradalar mıymış peki kesin çocuklar, emin misin?
Ya bilmiyorum, Ramazan aradı öyle dedi. Bunlar da buraya gelmedi hala. Neyse ben çıkıyorum. Kapatmam lazım.
Sen nereye gidiyorsun?
Oğlumu almaya gidiyorum Sinem. Nereye gideceğim? Soyguncuymuş hepsi. Bana Ali demesinler.
Ali ben de geleyim mi?
Buradan da gelirim. Sen burada kal. Dükkana sahip çıkarırım ben.
Nereye? Hiç sorma Arzu, hiç sorma.
Benim torunumu rehin almak ne demekmiş Esma? Ne demekmiş? Ben onların sülalesini ağlatırım.
Aman aman Dellenme ağam, bak tansiyonu fırlayacak.
Hadi bin bin hadi. Aa, acele et. Memocan bizi bekliyor.
Hadi Nurcuğum acele et biraz.
Geldim geldim. Babacığım siz sakın bizi merak etmeyin, tamam mı?
Evladım nasıl merak etmeyeyim? Hadi bana durumu hemen haber verin. Tamam siz merak etmeyin efendim.
Ay ya Rabbim şu çocuğun şanssızlığı da bir bitse.
Geri aramadılar değil mi? Yok amirim. Arasana şu herifi bir daha. Aşağılık herifler.
Ne var?
Şimdi beni iyi dinle. Önce biraz sakin ol. Sakin olmak herkesin yararına. Kimsenin canı yansın istemiyoruz. Anlaşıldı mı? Bu işi konuşarak halledebiliriz.
Bana hikaye anlatma. 5 dakikan kaldı. 5 dakika içerisinde içeriden bir silah sesi duyacaksın. Artık piyango kime vurursa.
Ne oluyor Adem?
Allah kahretsin.
Dur bakayım. Şef yapışmış bu.
La biliyorum geri zekalı.
Şef rahat ol, kendini bana bırak. Gevşe biraz. 1, 2, 3.
Aaaa! Geri zekalı. Benim gitti.
Oh, canıma değsin.
Getir elini söyle.
Of. Çok kaşındılar.
Adem sıkışıp kaldık burada, ne yapacağız?
Düşünüyorum, patlama.
Ne patlaması şefim? Esas ben patlayacağım. Tuvalete gidebilir miyim?
Sus, seni de gebertirim ha.
Ha, buldum. Kaşıntı tozu. İşe yarar mı? Basketbolda işe yaramıştı. Burada da işe yarar.
Biraz önce Mehmetcan ve arkadaşlarını tespit ettik.
Bir şey yapmadılar ama çocukların değil mi Nusret Bey?
Uzaktan görebildiğimiz kadarıyla bir sorunları yok. Hatta ben biraz önce dürbünle baktım, kıkır kıkır gülüyorlardı.
O zaman girip alsanıza Nusret amirim.
O kadar kolay değil Ali Bey. İçeride bir sürü rehine var ve adamlar silahlı.
Amirini dinle Ali. Mahalle kavgası değil bu. İçeride çocukların canı tehlikede.
Bak gerçekten silahlı mıymışlar?
Neyle saldıracaklardır, sopayla mı? Allah.
Ay bari çocukları bıraksın vicdansızlar.
Merak etmeyin, içeriyle irtibat halindeyiz. Çocukları buradan çıkaracağız. Yalnız siz biraz geriye çekilin de biz işimizi rahatça görebilelim.
Kime bakıyorsun oğlum sen?
Bittiysen ben hocam.
Yeter be! Bakmayın havalı havalı, ayırın şunları.
Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Sen görürsen ben hocam.
Bıraksana, biraz daha döverdim şunu. Buranın çıkışı da var, Şirin Hanım çıkışı da var.
Yetti be! Ya oturursunuz yerinize ya da ilk sizi yollarım eşek cennetine. Sen ne kaşınıyorsun?
Ne bileyim ya, bir şey mi soktu, bir şey oldu. Dilimi yüzecek gibi kaşınıyorum, çok kötü. Bir tuvalete gideceğim ben.
Sana ne oldu lan?
Galiba biri de bir şey soktu, bilmiyorum.
Lan manyak mısınız oğlum? Ben sokacağım şimdi sizi. Yürü!
Senin ne işin var burada?
Ah, acayip kaşıntı tuttu bende ya.
Sen de kaşısana ya.
Kaşıyım mı?
Evet. Ay ne bu böyle?
Ben bilmiyorum ki benim de. Çok fena kaşıntı.
Gelsene sen de.
Kızım ne yapıyorsun? Şef ikimizi de öldürecek ya.
Ne olacak ya?
Yapma.
Başlatma şimdi şefe.
Tamam bak kızım git vallahi bak iş çıkartacaksın.
Şef nereden görecek?
Kızım git bak bir şey olacak.
Ana, kadının kaç sevgilisi var ya?
Hadi nazlanma. Hadi nazlanma.
Ya kızım gitsene. <laughs> Kaşısana biraz.
Nereden gidiyorsun lan sen? Ne işin var içeride?
Tuvaletten gidiyorum. Ne yapalım, izin vermediniz. Biz de kaçak gittik.
Çok canımı sıkmaya başladın sana. Otur yerine yoksa canını okurum. Nerede kaldı bunlar? Hey! Nerede kaldınız? Buraya gelin.
Onlar sizi duyamazlar.
Ne?
Meşguller de ondan.
Ne diyorsun oğlum?
Abiyle abla sevgililer galiba. İçeride sarmaş dolaşlar.
Ne sevgilisi? Kimin sevgilisi? Benim sevgilim lan o!
Hadi çıkın. Çıkın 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 çıkın. Çabuk çıkın. Çıkın hadi. Öbür abiyle abla çıksın.
Birileri çıkıyor.
İçeriden çıkanlar var. Dikkatli olun. Çabuk çabuk çabuk. Çık çık.
Çabuk. Lan!
İçeriden silah sesleri gelmeye başladı sayın seyirciler ve rehinelerin hayatından ciddi anlamda endişelenmekteyiz.
Tamam merak etmeyin.
Adım atarım bunlarım lan perişan ederim. Duydunuz mu? Gelin siz de. Geç! Siz iki salak da bundan sonra rehinemsiniz. Gözünüzün yaşına bakmam vururum.
Abi ayıp oluyor ama.
Konuşma lan!
Demin artistlik yapıyordun, ne oldu?
Kapa çeneni.
Ulan ama polis birikti be. Defolun dağılın!
Hedefimde amirim, ateş edeyim mi?
Saçmalama. Beklemede kal.
Mal ver şuraya bana ver.
Ali!
Yapma abi. Tamam. Tamam. Teker teker gelin lan sıkıysa. Arkanıza almışsınız 1000 kişiyi o.
Abi sen bu kıza aşık mısın?
He aşığım.
Aşkın için savaşmayacak mısın?
Ne?
Adam sana kızın önünde bağırdı, küfür etti. Üstüne bile dövdü. Sen böyle oturacak mısın?
Ne yapayım? Silahımı aldı.
He anladım, yemiyor yani. Öyle gelip burada bize artistlik yapmak kolay ama. Yiyorsa git aynısını ona yap. Yemiyor değil mi?
Yapamayacağım mı sanıyorsunuz?
Ya bırak ya. Sen kim, ona saldırmak kim? Tırsaksın abicim işte, tırsak. Tırsak, tırsak, tırsak.
Yeter be!
Otur lan yerine!
Korkmuyorum lan senden. Seda'yı da ben seviyorum. Dünyayı onun için yakarım. Korkmuyorum senden. Yürü!
Hadi kaçın! Çabuk! Çabuk hadi herkes kaçsın! Herkes kaçsın! Kaçın herkes çabuk!
Mehmetcan! Mehmetcan!
Çabuk çabuk. Daha seri seri.
Gel.
Mehmetcan. Başka kimse kaldı mı?
Yok, kalmadı.
Tamam. Arkadaşlar hadi giriyoruz. Hadi.
Hayır. Gel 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 gel. Allah belanı versin sen. Salak herif. Bir karı yüzünden yaktın başımızı. Lan doğru konuş. Aşkım o benim.
Götürün şu gerizekalıları.
Kalk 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 kalk. Kalk.
Operasyon az önce sonuçlandı ve soyguncular etkisiz hale getirilerek gözaltına alındı sayın seyirciler. Olayda hiçbir şube müşterisi ve banka personeli zarar görmedi. Olayın tanıklarından biri de şu an yanımda gördüğünüz Küçük Mehmetcan. Evet Mehmetcan, bize olayı anlatır mısın? Soyguncular nasıl etkisiz hale getirildi?
Vallahi kolaydı. Japon yapıştırıcısı, peçetem kaşın tutusu. Zaten birbirlerine girdiler. Kafaları çalışmıyor galiba.
Biz bundan pek bir şey anlamadık Mehmetcan. Eminim seyirciler de anlamamıştır. Bize biraz açar mısın?
Yok açmayayım, böyle kalsın. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ulan eşek sıpası havandan da geçirmiyor ha.
E tabi baba yani biraz havamda olsun.
Oğlum sen bizim yüreğimize indirmeden rahat durmayacak mısın?
Bu sefer benim suçum yok babaanne ya.
Evet ya, çocuk doğru söylüyor. Bu sefer hiç suçu yok. Tamamen şanssızlık yani.
Zaten bütün şanssızlıklar da bizi buluyor değil mi oğlum?
Ya adamlar banka soydu, bir de biz suçlu oluyoruz ya.
Memo, doğru söyle. O haydutları sen mi paketledin?
Ya ne sandın dede ya? Bence biz bir kebabı hak ettik.
Hep beraber kebapçıya.
Ay seni de canıya minnet ha.
Çocuğun canı çekmiş ne yapak?
Ya bir dakika, bu ifade falan vermeyecek miyiz? Bu nedir ya?
Ya Adnan Bey şimdi Nusret Bey bizi tanıyor kendisi. Bilir bizi alışık. Biz gidelim hatta yakalanmadan kaçalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.